Hemen bu aileyi bir yapalım mesela.
Covid sürecinde özellikle bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de en büyük sıkıntıları turizm sektörü çekti ve konaklama sektörü çekti. Burada tabii ki özellikle devletin sektöre insan kaynakları yönetimi anlamında başta olmak üzere yapmış olduğu desteklerle belli şekilde tolere edip bugünlere kadar geldi. Bu senede çok büyük umutlarla başladık. İyi de gidiyorduk ancak Rusya'nın özellikle uçuşlarını açmasının o sürecin uzaması nedeniyle biraz sıkıntılar yaşadık. Sektör olarak da özellikle önlemler konusunda yapılması gereken politikalar ve prosedürler konusunda çok iyi bir sınav verdiğimizi düşünüyoruz. Gelinen noktada özellikle Avrupa'nın açılmamasının veya sıkıntı yaşamamızın bizi çok üzdüğünü söylemekte de fayda var. Bu konuda koordinasyon anlamında özellikle bakanların ve sivil toplum örgütlerinin, otellerin, sektörün çok daha ciddi iletişim içerisinde olması ve süreçleri çok daha iyi yönetmesi gerektiğini düşünüyorum. Bugün Antalya'da 5 milyonlara, Türkiye genelinde de 8 milyonlara ulaştık. Eylül ve Ekim aylarında geçen sene özellikle İngiltere pazarından çok ciddi bir sayı yakalamıştık ve kaliteli bir turist portföyü yakalamıştık. Bunun tekrar yakalanması lazım. Burada bazı iletişimsel konularda daha dikkatli adım atmak lazım. Buna daha dikkat etmemiz lazım. Basına da yansıdı. Valla bazı verilerin girilmemesinden dolayı İngiltere bizi hala kırmızı Listeden çıkarmamış. Bu verilerin girilmesi de çok böyle basit bir olay. Bu konuya özellikle Sağlık Bakanlığı'nın biraz daha titizlik göstermesi konusunda biz turizmciler bir beklenti içerisindeyiz. Vaka sayıları ve varyant sayıları ile ilgili sadece bir istatistiki veri girmemiz gerekiyordu. Bu konuda gecikmemizden dolayı kırmızı listeden çıkamadığımız basına yansıdı. Yılı inşallah geçen yıldan daha iyi rakamlarla kapatacağız. Ama biraz daha iletişim, biraz daha gayret, biraz daha koordinasyon diyoruz. Valla benim aklımdaki rakam 15 milyonları geçeceğimiz umudumuz o. Ama değil, geçeriz ya. Yani şu Eylül, Ekim, Kasım çok önemli bizim için. Bence geçeriz diye tahmin ediyorum. Ben daha fazla Rus'un geleceğini tahmin ediyordum. Hala da gelebilirler.
Diğerleri çekip gidiyor. Sen detay soruyorsun, şey soruyorsun.
Bir şey hani.
Devamı var mı abi?
Улыбнись. Улыбнись.